Evet sayın seyirciler, Kahramanmaraş'ın güzel insanı Mikail Toslak şu anda son yolculuğuna uğurlanıyor. Gördüğünüz gibi binlerce insan, e, gerçekten isim saymaya gerek yok. Protokolden, devlet yöneticilerinden, siyasetle binlerce insan şu anda Mikail Toslak'ın son yolculuğuna uğurladılar. İşte Büyükşehir Belediye Başkanı. Evet, şu anda yağmurlu, gök gürültülü bir havada gerçekten tekrar ediyoruz, siyasetinden protokolüne, bürokratına tüm Kahramanmaraş e, bu cenazede buluştu. Çünkü Kahramanmaraş'ın güzel insanıydı, gülen insanıydı. Herkesin sevdiği Mikail Toslak için gerçekten Kahramanmaraş bu havada e, buluştu. İşte gördüğünüz gibi binlerce insan. İşte Akif Bakır Başkan da orada son günlerinde hep beraber oldukları gerçekten şu anda işte herkesin çok sevdiği bir insan. Evet. Şu anda gerçekten muhteşem bir kalabalık var. Evet, konuşulan şu, Allah dostuydu. Gerçekten de öyleydi.